Karsucuğum.
Ha?
Günaydın.
Günaydın. Hayırdır?
Ay annemin nasihatlerine daha fazla katlanamadım.
Hı.
Sana kahveye geleyim dedim. Ne habersin?
İyiyim, iyi yaptın da biz de birazdan çıkacağız. Deniz'i okula bırakacağım, oradan da işe geçeceğim. Gel oturalım 2 dakika ama.
Aa. Ay bak bunu hiç düşünemedim ya. Ay ben aslında dün akşam da uğradım ama yoktun.
Hı, ben yoktum ama Irmak'la Deniz evdeydi.
Aa. Kapıyı duymadılar herhalde.
Yani genelde ya salonda ya da televizyon odasına takılıyorlar ama.
Neyse. <clears throat> Sen neredeydin dün akşam?
Ben bir davetteydim Bora Bey'le. Sonra da bir yemek vardı falan.
Ay Bora'ya bak sen ya. Gece gündüz demeden çalışıyor. Her yere de asistanıyla gidiyor. <laughs>
Yok, bu iş değildi ama. Keyfi bir davetti yani. Açılış böyle bir sergi açılışıydı. Bayağı büyük, bayağı şık bir davetti. O yüzden çalışmadık yani aslında.
Emin misin ya davet olduğuna? Hayır çünkü yani davet olsa seni niye götürsün? Acaba sen mi farkında değilsin?
Eminim Ayça, çünkü Bora Bey'in bütün hayatını ben organize ettiğim için aradaki farkı gayet iyi biliyorum yani.
<laughs> Ya aferin. Vallahi takdir ettim Bora'yı. Yani arada sırada sana kıyak yapıyor. Senin adına da çok sevindim. Yani helal olsun. Ne güzel.
Sen niye yoktun dün ya? Aa, bak şu an seni görünce bir an aklıma geldi. Sen yoktun niye? Haberin mi yoktu senin?
Yo vardı da beni pek açmadı ya.
Hata etmişsin Ayça. O kadar güzel bir davetti ki. Yani sergideki her bir tablonun güzelliğinden mi bahsedeyim? Ya da o güzel tabloları Bora Bey'in hiç üşenmeden, sıkılmadan tek tek böyle dolu dolu anlatmasından mı bahsedeyim? Ay sen yedin o ekmeği ama o şey glutensiz değil, o normal ekmek yani. Bir şey yapmaz değil mi sana?
Neyse yapmaz inşallah ya.
Yapmaz yapmaz, iyi gelir. Ya çok güzeldi, kaçırdın. Denizciğim, geldi mi canım?
Seni daha fazla geciktirmeden kalkayım ben.
Tamam. Selam söyle teyzeme de.
O kadar uzun zamandır ekmek yemiyorum ki.
Gel. Evet evet, iyi gelecek. Teyze toplar buraları, hadi. Hadi görüşürüz Ayça'cığım.
Görüşürüz canım.
Hoşça kal. Geç bakalım.